Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
He, sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest sekizden herkese selamlar. Maç ertesinin bu bölümünde Beşiktaş Galatasaray derbisini konuşacağız. bir sıfır kazandı Galatasaray. Ee, Galatasaray galibiyete götüren etkenler nelerdi? Ee, Beşiktaş neden kaybetti? Her iki takım da bireysel performans olarak dikkat çekici bireysel performanslar. Ee, bunları birlikte konuşalım istiyorum. Bundan sonra yol nasıl olacak hem Galatasaray için hem Beşiktaş için? Ee, bu maç neleri işaret etti? Açıkçası e, iki takım için de bence belli başlı işaretler de vardı. Tüm bunları birlikte konuşalım istiyorum. Sizin de yorumlarınız eşliğinde her zaman olduğu gibi. Serbest sekiz abone değilsek abone olmayı, videoda beğensek beğenme butonuna basmayı unutmayalım. Kazananla başlayalım. Galatasaray'la başlayalım. Galatasaray maçı nasıl kazandığına dair fikirlerimizi söyleyelim. Ee, bir kere bu tip bir derbide erken gol demek eşittir altın gol anlamını taşıyordu. Hele ki Galatasaray için durum böyleydi açıkçası. Ee, doksanlı yıllarda iki binli yılların başına kadar altın gol uygulaması vardı biliyorsunuz. Ee, uzatma dakikalarında bir gol atılınca maç bitiyordu. Ee, yani bu tip derbide açıkçası Beşiktaş'ın çok fazla yoğun baskı yapamayacağı kadrosundan sebeple, bunu maç önünde de konuşmuştuk. Ee, çok fazla pres yapamayacağı bir kadro yapısı var. Haliyle erken bir gol özellikle Galatasaray için altın gol anlamını taşıyordu ve öyle de oldu. Ee, daha maçın başlarında duran topla Al-Musrati'nin kendi kalesine attığı golle birlikte Galatasaray e, o maçı bu şekilde kapatmayı tercih etti. Daha çok takım savunması yaparak, direkt hücumları çok daha az düşünerek, takım savunması, savunmayla orta saha arasını yapışık tutup Beşiktaş'ın hatlarını kopartarak, zaten e, Al-Musrati'nin yanından Marti olunca o hat otomatikman kopuyordu. Bununla birlikte bir de sert bir takım savunması yapınca Galatasaray, Beşiktaş'a çok fazla bireysel kıvılcımlı performanslar dışında işte Rashica, Muçi oyuna girdikten sonra biraz Ghezzal kıpırdandı. Onun haricinde takım olarak Beşiktaş'ı e, kendisine baskı yapmasını engelledi tamamen ve bir sıfırı bir sıfırı çok iyi korudu Galatasaray. Galatasaray o skoru korurken, e, takım savunması yaparken özellikle birkaç bireysel performans çok fazla dikkatimi çekti. E, buna stoperlerle başlayabiliriz. Nelsson Davinson'la başlayabiliriz. E, ikisi de zaten oyun, oyun buna döndükten sonra e, Galatasaray'ın çok fazla ön alan baskısı yapması gerek kalmadı. Biraz daha ceza sahası önünde set, set halinde beklemek planına geçince gerçekten bu iki oyuncu kolay kolay fırsat vermiyor, alan da vermiyor, fırsat da vermiyor. E, Nelsson bunu pozisyon becerisiyle yapıyor daha çok. Davinson hem pozisyon becerisi var hem de inanılmaz atletik. Yani fiziksel olarak çok farklı bir noktada kalıyor Davinson Sanchez.
Zaten bir sakatlık problemi yoksa, yeni sakatlıktan çıkmamışsa, fiziksel olarak randımanlı bir şekilde maça hazırlanmışsa, ya Süper Lig'de başka bir seviyede. Ya gerçekten çok başka bir seviye oynuyor. Ve mesela bunun bir benzerini Drogba'da santrafor bölgesinde görmüştük. Tabii ki Drogba'nın işte kafa vuruş kabiliyeti, oyun kurma kabiliyeti çok iyi bir dokuz numaraydı ama en başta fiziksel olarak ki araya Çin Ligi sokmuş olmasına rağmen Türkiye Ligi'ne gelmeden önce fiziksel kuvvet olarak çok başka bir ligin oyuncusu gibi kalıyordu. Aynı durum Davinson Sanchez için de geçerli. Ya öyle bir görüntüsü var ki oyuncunun, yani yanından mümkün değil geçemezsin havasını veriyor. Ee, ve Nelson'la ikili olduklarında gerçekten oyunu tutma planını çok iyi uyguladıklarını düşünüyorum. Çok az fırsat verdiler. Neredeyse vermediler bu iki e, tandem oyuncusu. Ama asıl kritik performans Torreira. Torreira'nın zaten klasik performansı. Top rakibe geçtikten sonra Galatasaray'ın en büyük silahı orta sahada ama asıl Kerem Demirbay'dan çok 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 ekstra performans geldiğini düşünüyorum ben Galatasaray'da. E, du- kullanılan duran topta yine var. Ki duran toplarda Kerem Demirbay topun başına olduktan sonra bu konuda çok daha etkili oluyor Galatasaray. E, ama beni Kerem Demirbay adına şaşırtan, pozitif anlamda şaşırtan savunmadaki aksiyonları oldu. E, ki topu ayağına aldıktan sonra da fiziksel mücadelenin ön planda olduğu, çok rahat topun dolaştırılmadığı bir derbi izledik. Belki çok pozisyon zengini yoktu ama e, orta sahada hatta savunmada bir oyuncu top aldığı zaman yakın baskıyla karşılaştı hep. Yani Beşiktaş o baskıyı merkezde yaptı. Galatasaray da yaptı. Çok kolay, rahat rahat top çevrilen bir derbi değildi. Buna rağmen Kerem Demirbay o baskı altında, baskıyla oynanan bir derbiye rağmen yüzde doksan beş olumlu pas isabetiyle oynadı. Ee, en yakını yüzde onluk bir farkla daha aşağısında mesela Kerem Demirbay'da. Normalde işte seksen dört seksen beş bu civarda gitmiş orta sahalar. Kerem Demirbay yüzde doksan beş olumlu pas isabetiyle oynadı. Bu çok iyi bir rakam oyun kurarken. Ama asıl kritik nokta top Beşiktaş'tayken çok güçlü bir savunma duruşu sergilediğini düşünüyorum Kerem Demirbay'ın. Ee, yani maç boyunca e, Torreira'nın yanındaki sekiz numara nasıl oynaması gerekiyorsa sadece o yükün Torreira'da ya da stoperlerde kalmamasını sağlayan bir performans bekliyorsa Galatasaray onun tam olarak karşılığını verdi. Doğru yerde pozisyon aldı. E, do- doğru yerlerde bağlantı kopardı. Mesela top Muçi'ye geldiğinde ki Muçi gerçekten ayağını aldığı her topla bir yanındaki oyuncu eksiltti ve bu konuda çok becerili bir oyuncu. Ona Beşiktaş bölümünde geleceğim. Ama sonra o topla döndüğü zaman Muçi'nin iki tane opsiyonu oluyor. Ters tarafa mı oynayacak, diğer tarafa mı, sağ mı oynayacak, sola mı oynayacak, ya merkezden mi gidecek? Torreira açılardan bir tanesini kapattıysa diğer açıyı da mutlaka Kerem Demirbay kapattı. E, aynı şekilde Rashica da merkezi topla buluştuğunda yine bireysel becerisiyle pozisyon yaratmaya çalıştığında karşısında Torreira yoksa Kerem Demirbay durdu. Yani birçok hata başlamadan söndürdüğünü söyleyebiliriz Kerem Demirbay'ın. Ya belki de savunma ve hücum performansı olarak, yani oyun kuruculuğu aynı zamanda savunma performansı olarak da ikisini birden en iyi oynadığı maç diyebilirim ben Kerem Demirbay'ın. Çok iyi oynadığı maçlar var ama e, hücum konusu biraz daha ağır basıyordu normalde. İşte duran topla yarattığı fark, oyun içine katılması vesaire. Ama ikisini eşit derecede bu kadar yüksek verimle oynadığı en iyi maç olduğunu düşünüyorum ben Kerem Demirbay'ın. Bununla birlikte yine dikkatimi çeken e, Galatasaray bir sıfır korumaya döndüğü oyunda ve fırsat vermediği oyunda Derrick Köhn'ün de performansı çok etkileyiciydi bence. E, çünkü iki türlü etkileyiciydi. Hem savunma performansı çok iyiydi. Karşısında Beşiktaş'ta en etkili oynayan oyunculardan bir tanesi vardı Rashica. E, buna rağmen karşısında güçlü durduğunu düşünüyorum atletizmiyle. Yine Ghezzal'in pozisyonu hatırlayın. bir sıfırdan sonra Beşiktaş'ın yakaladığı en net pozisyondu. Orada direkt müdahale yapması bile çok doğru bir şekilde açısını kapattı. Ve tek açıya sürükledi Ghezzal'i. Yani Rachid Ghezzal'in uzak direğe vurma şansını yok etti aldığı pozisyonda. Yakın direğe vuracağı çok belliydi. Bunu Muslera da farkındaydı. O yüzden çıkarttı topu. Yani Muslera belki de iki köşeyi birden kontrol etmesi gerekirken Derrick Köhn sayesinde tek köşeyi kontrol etmesi yetti o pozisyonda. Bu tip savunmadaki pozisyon alışları da etkileyiciydi ama asıl fark şurada. Ee, ya bu tip oyuncular, bu tip bekler rakibe kolay kolay baskı kurdurmuyor. Baskı kurdurmayan bir bek modeli bu. Derrick Köhn stili oyuncular. Çünkü diyelim ki o kanattan Beşiktaş ya da farklı bir rakip iki oyuncuyla birlikte gelmeyi tercih ediyor. İşte Rashica ya da arkasından destek veren Onur ikili setlerle kanattan gelmeye çalışıyor. Şimdi sol bekte Derrick Köhn varken hem o atakları atletizmiyle söndürme ihtimalin daha yüksek, hem de daha önemlisi kazandığın topla gitme ihtimali de çok yüksek. Şimdi savunma ağırlıklı bir bek olsa orada, ne e, Adekugbe diyecektim de savunması da çok güçlü değildi. Yani, yani savunmada kuvvetli ama hücumda çok fazla etkili olmayan bek. Kaan Ayhan diyelim. Ya da Kaan Ayhan diyelim ki çok iyi bir savunma performansı sergiliyor. O atakları tek başına durduruyor orada. Ama top aldığı zaman en fazla pas çıkartır, uzun top atar. Ama Derrick Köhn aldığı topla gidebiliyor da. Ve birçok kez e, Beşiktaş'ın atağını bitirip dribling becerisiyle Galatasaray atağını sürüklediği birçok an var. Tek başına sürüklediği anda. Hatta bazen önünde e, Kerem Aktürkoğlu çok yanlış koşular yaptığını düşünüyorum bazı pozisyonlarda. İçeri doğru hep koşu attı Kerem, e, Kerem Aktürkoğlu. Derrick Köhn'ün önünde boşaltma amacıyla ol, olmuş olabilir ama aslında ikiye birler yapsalar, e, Kerem ve Derrick Köhn ikiye bir yapsa çok daha fazla etkili olabilirdi o kanattan Galatasaray. bir sıfırdan sonra da e, yani iki sıfıra götürecek pozisyonları oradan bulabilirdi. Ama çoğunlukla yalnız kalmış olmasına rağmen Derrick Köhn iki kişi arasından kurtuldu, üç kişi arasından kurtuldu ve bir şekilde o topu oralara taşıdı.
E, hücum hattına taşıdı. Yani bu konuda da gerçekten e, çok çok iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum ben Derrick Köhn'ün. E, bir diğer önemli bir bakıma savunma performansı da ben Barış Alper'den geldiğini düşünüyorum. Maç bir sıfırdan sonra Barış Alper aslında sağ öndeydi ama bence bu bir savunma performansıydı Barış Alper'in sahada gördüğümüz mücadelesi. E, çünkü Masuaku oradan çıkamadı. Yani Beşiktaş bir sıfır geriye düştükten sonra Galatasaray'a karşı bir oyun üstünlüğü elde etmek istiyorsa e, işi şansa bırakmadan, yani gol ihtimalini işte çok kişisel beceriye ya da şansa bırakmaması, bırakmaması adına biraz daha oyun usulüyle baskı kurması gerekiyorsa iki kanattan da etkili gel- gelmesi gerekiyordu. E, sadece Onur Rashica'nın bölgesinden değil ters taraftan da geliyor olması lazımdı ama Masuaku çok az çıkabildi öne. Çünkü Barış Alper vardı orada. Ya hep o tehdidi cebinde tutuyor çünkü Barış Alper Yılmaz. Oradan bir boşluk bulursam buradan giderim ihtimali hep cebinde tutuyor. Bununla birlikte Masuaku'ya çok net baskılar yaptı. E, ve Kaan Ayhan'ı çok rahatlattığını düşünüyorum. Oradaki hem savunma yardımları hem orada en başta yaptığı sol beke baskılar. E, Barış Alper'in oradaki fiziksel varlığı açıkçası fazla fazla etkili olduğunu düşünüyorum. E, hatta maçın belli bir dakikasından sonra Galatasaray daha etkili direkt hücum takımı nasıl olur diye düşündüğümde belki T T sağ öne gelir. Evet, formu çok düşük, çok bir verim de vermiyor ama onun da bir şey devamlılığı var yani topsuz koşu devamlılığı olan bir oyuncu Tete. Ee, Icardi yerine Barış Alper kaydırılsaydı dokuz numaraya belki Galatasaray biraz daha hücumlarda etkili bir takım olabilirdi bir sıfırdan sonra. Çok fazla kontratak şansı yakalayamadı çünkü. Belki Galatasaray adına bir eksiklikten bahsedersek bundan bahsedebiliriz. Ee, çok uzun bir süreyi, yani doksan dakikadan fazla bir süre uzatmaları dahil edince doksan dakikadan fazla bir süreyi bir sıfırda tutmaya çalıştı Galatasaray. Biraz daha fazla tehdit edebilirdi rakip kaleyi. Burada Icardi'nin de formsuz ve fizik olarak hala mesela bir önceki iç sahadaki Beşiktaş maçında o, o maçı kaybetmişti Galatasaray ama Icardi çok daha hazır bir haldeydi. Attığı ilk golü hatırlayın. Ee, zaten maçın ilk golünü Icardi atmıştı. Arka direğe gösterip ön direğe gitmeleri falan o zaman çok daha fit bir şekilde yapabiliyordu. Ee, şimdi o kadar şey değil, patlayamıyor topsuz koşularla. Hala fiziksel olarak bir randımanlı hale gelmiş halde değil. E, o da tabii ki büyük etken. Yani Barış Alper oraya kaydırabilirdi diye düşünüyorum. Direkt hücumlarda daha etkili olması için Galatasaray'ın. E, ve şunu da hiç anlamadım bu arada. Yani son dakikada Galatasaray niye maçı Icardi Vinicius ikilisiyle bitirdi dokuz numarada? Zaten skor olarak öndeyken evet rakip on kişi kalmış olabilir. Ama on kişi rakibine karşı orta sahada kalabalık kal- kalarak devam edersen şansın çok daha yüksek olur diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın tek şansı Muçi'nin merkezden yapacağı ya da Ghezzal'in biraz kıpırdanmasıyla e, pozisyon bulma şansı vardı driblinglerle.
Merkezi boşaltıp iki tane dokuz numaraya dönmek ve iki dokuz numaradan herhangi birisi öyle driblingçi ya da topsuz koşucu da değil. Yani Icardi ile Vinicius da ve savunma arkasını hızlı bir şekilde sarkacak, top sürecek oyuncular da değil. Çok anlamadım maçın öyle bitmesini açıkçası. Ee, yani orta sahayı boşaltmaya gerek yoktu bu maçta. Orta saha son dönemde şeyde kaldı. Berkan'la Ndombele kaldı. Sonra iki tane santrafor vardı önlerinde. Bence gerek yoktu buna açıkçası. Ee, ama Galatasaray'ın gerçekten bir sıfırı koruyup çok kritik bir galibiyet alması gelecek dönemde şimdi belki anlaşılmıyor ama fikstüre şöyle bakılınca Fenerbahçe derbisine kadar bayağı bir ferahlattı önünü. Süper Lig'deki fikstürden bahsediyorum. Ee, o hep bana sorulan meşhur Florya'daki zil var ya. Yani onun bir tozunu atacak bir galibiyet oldu açıkçası. Çünkü yani Fenerbahçe'nin en çok puan kaybı ihtimalini beklediği maç bu maçtı. Ve bu maçtan galibiyetle üç puanla dönmesi Galatasaray'ın hem özgüven açısından takımını iyice kazanmaya alışkanlık haline getirmesi bakımından hem de fikstürünü ferahlatması bakımından o benim meşhur zili hareketlendirecek bir galibiyet oldu. Bu bakımdan çok çok kritik bir virajı aldı diyebiliriz Galatasaray için. Buradan Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş konusunda da şimdi Beşiktaş bu sezon üçüncü İstanbul derbisinde kaybetmiş oldu. Önce Galatasaray deplasmanı, içeride Fenerbahçe mağlubiyeti, şimdi tekrar Galatasaray mağlubiyeti. Ama şunu söyleyeyim. Önceki iki derbi mağlubiyetiyle bu mağlubiyet arasında fark var. Beşiktaş adına olumlu anlamda fark var bence. Ee, yani bu, bu az sonra bahsedeceğim şeyler züğürt tesellisi değil. Hatta direkt söyleyeyim, gerçekçi bakış açısıyla değerlendiriyorum. Nasıl daha önce gerçekçi bakış açısıyla şunu söylüyordum. Bir önceki Galatasaray maçında e, diyordum ya hani sanki Beşiktaş bir reaksiyon vermiş gibi gözüküyordu o zaman. İşte Oxlade'in golü vesaire ama Galatasaray çok bariz bir şekilde vites düşürmüştü. Ve Beşiktaş'ın birçok anlamda kimliği kayıptı. Hem o Galatasaray derbisinde hem içeride oynadığı Fenerbahçe derbisinde bir kimlik kaybı yaşanmıştı. Yani bir derbi maçı gibi oynayamıyordu Beşiktaş. Hem zaten kalitesi düşüktü. Kimlik olarak da, ruh olarak da, mücadele bakımından da e, bir kim şey vardı yani. Bir derbide, derbinin bir tarafı gibi değildi. Sıradan bir takım gibiydi orada Beşiktaş. O yüzden e, aynı mağlubiyet değildi. Yine kaybetti Beşiktaş ama şöyle kaybetti. Adabıyla kaybetti. Yani bir derbi maçında kadro kalitesi olarak daha aşağıda olan tarafın klasik bir kaybı gibiydi bu. Şöyle örnek vereyim. iki bin yedi yılında çok benzer bir maç oynanmış hatırlarsınız ki Beşiktaş o zaman çok kuvvetli bir kadro kalitesine sahip olmasına rağmen Fenerbahçe'ye göre şampiyonluk yarışına dahil olmuştu ve kritik bir maç oynamıştı içeride. Ben de stat'taydım. Kezman'ın attığı gol maçın başlarında Tuncay asisti Kezman'ın attığı gol. Daha yedinci dakika falandı galiba. Maçın başlarıydı. Sonra Fenerbahçe yine benzer şekilde bugünkü Galatasaray gibi o bir sıfırı korumaya yönelik oynamıştı.
Beşiktaş da zorlamaya çalıştı. Çok net pozisyonu yoktu ama zorladı. Bir şekilde oyun önde oynamaya çalıştı. Yani o zamanki kadro kalitesinin gücü oranınca acayip fırsat da yakalayamadı. Maç öyle bitmişti. Buna benziyor mağlubiyet. Yani bir kadro kalitesi yetmezliğiyle kaybediyorsun ama derbi maçı gibi oynadı Beşiktaş. İlk Galatasaray maçı, bir önceki Fenerbahçe, hele içerideki Fenerbahçe maçında yani öyle bir şey yok. Ceza sahasından çıkamamıştı Beşiktaş yani savunma olarak. Kendi ceza sahası içinden çıkamamıştı. Bırak yarı sahadan çıkmayı. Yani onları düşününce en azından derbi maçı gibi oynayarak kaybetti Beşiktaş. Bu da bir e, aslında toparlanmaya işaret olduğunu düşünüyorum. Yani gerçekçi kısmı bu dediğim. E, çünkü hemen iki transferle derbi favorisi olacak konuma gelemezsiniz. Bu kadar kolay bir şey değil bu. E, Beşiktaş dibin dibini gördü ilk dönemde. Yaptığı transferlerle, e, kimlik karmaşasıyla, kontağı kapatan futbolcularıyla, ki onlardan bazıları hala oynuyor, oraya geleceğim. Dibin dibini görmüştü. Şimdi o dipten biraz nefes alma. Yeni yönetimle birlikte iki tane transfer yaptı, önemli. Ee, biraz o su yüzüne çıktı, nefes aldı. Ama kıyıya ulaşması için hala zaman var. Daha o kıyıya ulaşacak. Bir transfer dönemi daha lazım. İyice o takım oturması lazım. Ki Beşiktaş bu gibi derbilerde geriye düşmüş olmasına rağmen oyun gücüyle maç ortak olsun ve daha fazla rakip kaleye sallasın. Ve oyun gücü de e, sadece iki transferler dediğim gibi olmuyor. Her bölgede daha kaliteyi artırmakla oluyor. Beşiktaş ne zaman derbilerde oyun gücüyle de çok daha üstün oynuyordu. Mesela tam tersi örnek vereyim. Bir üç sıfır kazandığı bir Galatasaray maçı vardı hatırlarsanız. O Beşiktaş'ın iyi kadrolarla oynadığı dönemde. Degradon da gol attı. üç sıfırlık bir maç vardı. Orada çok bariz bir oyun gücü vardı mesela Beşiktaş'ın. Ama o dönemlerde ya beke bakıyorsun Adriano gibi bekler var. Stopere bakıyorsun Marcelo olmadı, Pepe var. Sosa var, o olmadı, Talisca var. Oğuzhan olmadı, iyi durumdaki Tolgay var. Atiba'nın prime zamanı. E, Quaresma hala yatırıp kaldırıp orta yapıyor. E, Cenk Tosun'un yirmi üç milyon euro ettiği dönemler, şu anki Cenk Tosun değil, yirmi üç milyon euro ettiği dönemler, Babel'in daha hareketli olduğu zamanlar, Aboubakar uçtuğu zamanlar, Mario Gomez. O zamanlarda hat hat bakılınca her bölgede iyi kalite olduğu için Beşiktaş'ta oyun kalitesi de yüksek oluyor ve baskı kuruyorsun rakiplere o zaman derbilerde de. E, o yüzden hemen olacak bir şey değil bu. Kararlar bağlanacak bir durum yok. Şu, şu an için söylüyorum. E, çünkü Beşiktaş tekrardan toparlanma evresinde ve o evrede olduğunu da gösterdiğini düşünüyorum ben. O yüzden bu derbi galibiyet, e, mağlubiyeti önceki mağlubiyetlerden farklı. Yani derbi gibi oynayarak güç oranında kaybetti. Bunu tekrardan e, yineleyeyim. Peki.
Bireysel performanslara gelelim Beşiktaş'taki. Ki ne olursa olsun önemli performanslar olduğunu düşünüyorum. Ee, mesela Ernest Muçi'den başlayayım. Bence bayağı iyi maç çıkarttı. Yani şimdi bazı ben oyuncularda şuna bakıyorum. Ee, belki de önceki mesleğimden kaynaklı bir şey bu. Zaten scouting demek şuydu. Mesela kötü bir takımdır izlediğim takım ama bir tane oyuncu orada sivriliyordur. Zaten scouting demek tahmin etmek ya, potansiyelini tahmin etmek, gideceği yeri tahmin etmek. Yani şimdi o, o kötü takımda o santrafor, mesela Haaland böyleydi bu arada. Norveç'teki takımında çok kötü bir takımdı o. Haaland'ı şey gibi kullanıyorlardı. Enaramo gibi kullanıyorlardı. Yani uzun vuralım <laughs> adam bir doksan üstü diye Enaramo gibi kullanıyorlardı. Top indirsin oradan devam edelim filan. E, ama öyle bir top aldığı zaman hissi veriyordu ki ya bu iyi bir takımla acayip gelişir yani. Acayip potansiyel bu aslında. Burada fark edilmiyor. E, bu gibi çok an oluyordu. Yani takım kötü ama bu oyuncuda bir şey var. Yani etrafı iyi olunca bu daha da yükselir hissini alıyordum. Ernest Muçi de izleyince Galatasaray derbisinde gerçekten o hissi fazla fazla aldım. Ben çok iyi maç çıkarttı bu arada. Sonuca yansımamış olabilir. Bakılınca bir pozisyona sokmamış olabilir takım ama ben çok iyi maç çıkarttığını düşünüyorum. Bak topu alınca her zaman yalnız. Arkasında Al-Musrati Amartey oynuyor. Yaklaşan oyun, orta saha yok. Biraz Rashica dilinden alanlar, o da kanatta oynuyor. Biraz Semih dilinden alanlar, o da dokuzda ya da kenarda oynuyor. Orada bağlantı kopuk. Çok yalnız kaldı. Yaklaşan oyuncu yok. Bak Muçi ne zaman top alsa etrafında iki üç Galatasaraylı oluyordu. O iki üç Galatasaray'dan kurtulursa ancak başını kaldırabilip bir iki pas opsiyonu bulabiliyordu ve genellikle de kafasını kaldırabildi. O rakibinden yakın baskı yapan oyunculardan kurtuldu. Tekte yaptığı çalımlarda iki kişi arasından çıkarak. Ya gerçekten çok iyi maç çıkarttı ya. Ben çok beğendim Ernest Muçi'yi ve geleceğine dair de umutla dolduğumu söyleyebilirim. Yanına iyi bir sekiz numara aldığında, Rashica dışında ters tarafta da seri stil bir tane daha kenar e, forvet aldığında, Muçi'ye yaklaşınca diğer oyuncular, Beşiktaş daha e, yakın oynayınca hücum ederken Muçi'den çok daha fazla faydalanır ve çok iyi bir potansiyele erişir bence. Yani iyi potansiyele erişmeye başlar daha doğrusu Muçi. Ben çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hem koyduğu karakterle, oyunculuk karakteriyle hem de kumaşı çok ciddi seviyede bence. Ee, onun performansını görünce etkilendim. Ee, Rashica zaten işte bir önceki takımı Galatasaray transfer sürecinde bekletildi falan filan derken nasıl performans sergileyeceği merak ediliyordu. İyi performans sergiledi ki Beşiktaş'taki o bireysel kıvılcımlardan bir tanesiydi. Ee, hemen hemen her pozisyonda Rashica var zaten Beşiktaş'ın girdiği pozisyonlarda. Cenk'in yetişemediği özellikle çok kritik bir anda o. Orada bir Mulek olsa yetişmişti mesela bu arada.
Ee, ve fazla, yani kendi kapasitesine göre de fazla işler yaptığını düşünüyorum. Mesela işte dribbling normalde o kadar oyun içine katılan, dribbling yapılan acayip bir oyuncu değil. Genelde takım oyuncusudur. Ama hep sorumluluk alan oyuncu oldu. Dribbling üstüne şutlar, dribbling üstüne kenar, for, e, kenar ortalar. E, etkili maç çıkarttığını söyleyebilirim e, Rashica'nın da. Onun haricinde olumlu olarak Necip'in performansı çok iyiydi. Necip bayağı, bayağı stoper gibi stoper performans sergiledi açıkçası. E, Göğe yanındaki arkadaş Omar Colley işte Serie A görmüş, daha deneyimli stoper ama ayakta tutan, savunmayı ayakta tutan oyuncu kariyeri boyunca sağ bek mi, altı numara mı, stoper mi kafalar karışmış olmasına rağmen son dönemde daha düzenli stoper oynamaya çalışan Necip'ti yani. Necip gerçekten savunmayı ayakta tutan, son müdahalelerde işte Galatasaray bölümünde dedim bir sıfırdan sonra çok pozisyon fırsatı da bulamadı Galatasaray diye. Ama orada gerçekten Necip de çok fazla ayakta tuttu. Son adam müdahaleleri çok yerindeydi. Çok iyi maç çıkarttığını düşünüyorum ben stoperde Necip'in. Onun haricinde e, eksik performanstı. Yani o yüzden diyorum oyun gücünün daha kuvvetli olması için her bölgede biraz daha zenginleşmen lazım. Beşiktaş'ın hala sağ bekinde ayakları birbirine dolan bir oyuncu var. Nasıl baskı kuracaksın yani Galatasaray gibi bir takıma karşı? E, Al-Musrati'nin yanında Amartey yazıyorsun. Gedson yokken öyle bir orta sahan kalmıyor. Amartey yazmak zorunda kalıyorsun. E, sadece işte biraz koşuyor. Bir hücumda çok bir etkisi yok. Top sürmez. E, hareketli bir oyuncu değil. E, hal, hal böyle olunca Al-Musrati de yanlış anlaşılmaya başlıyor ki eleştirileri de görmeye başladım. Ağır oyuncu vesaire diye. Ağır zaten hiçbir zaman hızlı değildi. Hatta burada transfer değerlendirmesi yaparken Al-Musrati işte neden klasik savunma önü altı numara olmasına rağmen neden bonservis değeri yüksek beklentileri olduğu takımında neden işte daha farklı bir oyuncu, oyun kurma özelliğinden bahsetmiştim ki yaptı. Yani Galatasaray'ın orta sahada etkili baskısı olmasına rağmen ve yalnız kalmış olmasına rağmen çoğunlukla o baskıyı kıracak topları attı bu arada Al-Musrati. Ee, uzun da attı, paralel de attı. O baskıyı kıracak pasları attığını düşünüyorum. Ee, ama aynı şekilde neden işte çok olağanüstü liglerde iyi takımlar için de ideal bir altı numara olmadı? O kadar tempolu bir oyuncu değil. Yani çok böyle hareketli tempolu bir oyuncu değil demişim. Hatta bu da bazı Beşiktaş hesaplarına düşmüş. Sanki eleştiriyormuşum gibi. Yani oyuncunun neden üst seviye, en üst seviyede olmadığından bahsediyordum halbuki. E şimdi yanında Amartey falan olunca oyuncunun ağırlığı, e, temposuzu daha fazla göze batar ve yanlış anlaşılır. Al-Musrati tipik altı, etrafında iki tane hareketli oyuncuyla işte Muçi ters tarafında da hareketli Gedson Fernandes, hatta idealde finali de yapacak bir oyuncu olmalı. E, oyuncuları kullanacak. Hatta Rashica dışında bir tane daha kenar forvet seri stil. Onun da önüne top bırakacak. Opsiyonları arttığı zaman Al-Musrati'nin topu aldı döndü. sekiz, diğer sekiz de koşuyor. Öbür sekiz de koşuyor. Diğer kanat da topsuz yapıyor. Diğer kanat da topsuz koşu yapıyor. Opsiyonlar artınca o topları çok daha fazla atacak. Oyuncunun modeli bu yani. Doğru kullanmak için öyle bir yapıya kavuşması lazım Beşiktaş'ın.
Ee, ben bir noktada şunu hayal ettim. Ya yani bir sağ kenar bulsa da Beşiktaş, Rashica'yı daha merkeze çekse, Muçi yalnız kalmasa ve Al-Musrati de daha anlamlı hale gelse diye düşündüm ve bunu yaptı Fernando Santos. Rachid Ghezzal oyunu aldı. Rashica'yı merkeze çekti. Bence doğru bir hamleydi bu. E, hatta Rachid Ghezzal de bence son döneme göre en iyi maçını çıkarttığını düşünüyorum. Hareketlilik istemek açısından da hareketlilik açısından da etkili maç çıkarttığını düşünüyorum. E, hatta şunu da söyleyeyim. Eğer kontratında belli bir maç süresi sonra otomatik uzama ve eski şartlarıyla otomatik uzama gibi bir durum yoksa bence Ghezzal kullanılabilir bir oyuncu şu anda. Aboubakar'dan daha olumlu bir konumda şu anda diye düşünüyorum. İyi bir maç çıkarttı. Ama kısa sürdü. Yani seksende Rashica'nın kenara alınmasını çok anlamadım. Ee, bazen Fernando Santos bu gibi hamleler yapıyor. Bir kere Semih'i çok iyi oynarken almıştı. Şimdi Rashica tam merkeze çekmesin doğru olarak. Muçi ile bir orada ikisi dribbling yapabilir, denge bozabilir. Oyundan almasını çok anlamadım. Bir de ne uğruna oyunu, oyundan alıyorsun? Kanata atacağın Muleka uğruna oyundan alıyorsun. Yani çok bir manası yoktu. Orada bireysel yetenek olarak fark edecek oyuncu Rashica'ydı ve çok yorulacak bir oyuncu da değil bu arada o. Stil olarak zaten en büyük özelliklerinden bir tanesi kondisyonu yüksek olması. Maçı bitirmesi gerekiyordu bence bu şekilde Beşiktaş'ın. Muçi, Rashica, Ghezzal, arkalarında Musrati maçı bu orta sahayla bitirmesi gerekiyordu. Ee, onun haricinde Aboubakar yeter. Yani orta sahada gitmeye çalışırken ayağından, Mertens'in ayağında aldığı bir top var. Yeter yani. Gerçekten Aboubakar yeter. Ee, Cenk Tosun yeter. Yeter. Yani o topa yetişmiyor. Fiziksel desen sırtta, sırtını dayayamıyor stopere. Kuvvet kalmamış, hareketli kalmamış. Ee, yani önceki Beşiktaş kariyerini bıraktığı iyi izlere de yazık etmemesi lazım. İki tarafında. Böyle olur çünkü. Bir oyuncu finaldeki anını daha çok hatırlarsın. Çok iyi dönemleri var Cenk Tosun Beşiktaş'ta. Çok büyük paralar kazandırdı ama şu konum, şu durum yeter. Mustafa Erhan. Mustafa Erhan oynasın. Yani böyle aa top ayağıma geldi bir dur biraz süreyim bari derken ayağından tık diye top alınan Aboubakar yerine artık hareket kabiliyetini yitirmiş Cenk Tosun yerine Mustafa Erhan. Bu süreyi alsın artık. E, hatta şunu da söyleyeyim. Bu, o süredir Mustafa Erhan alsın. İdeal on birde de hani Mustafa Erhan çok gençleniyorsa ve Raşit Ghezzal'de bir kontrat durumu yoksa onu bilmiyorum ben. Yani otomatik uzama durumunu bilmiyorum. Ama Beşiktaş'ın ideal takımı şuna döndü. Semih dokuz, Rashica sol, sağda Ghezzal, yani Ghezzal, Semih, Rashica, Gedson, Muçi, Al Musrati'ye döndü şu anda iş. Ghezzal'in bu kıpırdanmasıyla durum buna döndü. Daha iyi bir takım olur bu şekilde Beşiktaş diye düşünüyorum. Ve oyuna sonradan girecek kenar forvette dokuz numarada Mustafa Erhan olsun abi ligde en azından. Ee, yeter yani. Hele Aboubakar yeter.
Ee, onun haricinde Beşiktaş'ta zaten hedef maçları kupa maçları. O maçı alması lazım. Hem bu oyuncunun hem Fernando Santos'un o kupayı alması gerekiyor. Hele ki Galatasaray Fenerbahçe devreden çıktığı bir kupayı Beşiktaş almak durumunda. Onu aldıktan sonra ligde de üçüncülükten dördüncülükten çok düşecek gibi değil. Ee, felaket bir ilk döneme göre iyi bir kapanış olacak. Daha eksiklerin belirlendiği bir kapanış olacak. İşte Muçi aldı, Al-Musrati ile biraz yukarı çekilmiş kadro. Artık buraya bir kenar oyuncusu alalım. Bir bek alalım diyecek Beşiktaş. Bir stoper alalım diyecek. Daha belirgin eksikliklerle ve oyun gücünü bu tip maçlarda yükseltmesi için her bölgesinde kaliteyi arttırışını kademe kademe yapması lazım. Ee, biz Semih'in durumuna göre santrafor. Yani Semih nerede kullanacaksa ona göre santrafor. Ee, bu planlama yapılacaktır. Ee, ama dediğim gibi yani Beşiktaş'ta bir hedef maçı bu değildi. Bir prestij ma- maçıydı. Ee, ve ilk iki derbi mağlubiyeti gibi de değildi. Onu söyleyeyim. Ama bazı görünen köy kılavuz istemez durumları da var. Onların da tekrardan karşımıza çıkmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, evet, benim maça dair notlarım bu şekilde, derbiye dair. Hem Galatasaray tarafından hem Beşiktaş tarafından. Ee, sizin de yorumlarınızı merak ediyorum bu tip bireysel performanslar konusunda. O zaman bir sonraki içerikte de görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.